Şirin yardım etmek istiyorum. Şirin okula gidince ilk ders her zaman hayat bilgisi olurmuş. Ve bugünkü hayat bilgisi konusu da yardım konusuymuş. Ve zil çalmış. Şirin bazı arkadaşlarını toplayıp "Arkadaşlar, bugün öğretmen yardım konusunu anlattı ve yardım eden insan güzel bir şey yapmıştır dedi. Ve o yüzden de biz bazı arkadaşlarımıza yardım edelim dedi. Ve bütün herkes de bu fikri tamam dedi. Ancak sadece bir kişi bunu reddetti. O da Kıvır'dı. Kıvır sonraki derste şiir ezberleyecekti. O yüzden arkadaşlarına yardım edemeyecekti. Ve arkadaşları da biz sana şiirde yardım edebiliriz demişti. Ancak Kıvır bunu reddetti. Çünkü arkadaşları o şiiri bilmiyordu. Ve Şirin ve arkadaşları da ona saygı duyup herkes bir tarafa doğru dağıldı. Şirin bir tarafa yürürken bir tane ablayı gördü. Ablaya "Abla, sanırım üzgünsün. Gel seninle sohbet edelim" dedi. Ama abla bunu reddetti ve şöyle dedi: "Hayır, ben sohbet etmek istemiyorum. Tek kalmak istiyorum." Ve Şirin de ona illahi yardım edecekti. Ve abla da bunu anlayıp hemen kaçtı. Şirin ablayı kovaladı. Ancak o da ne? Aman tanrım. Abla taşa takılıp düştü. Ve Şirin bir tane daha yardım etme fırsatı oldu. Ancak tam o sırada nöbetçi öğretmen ablanın imdadına yetişip abla Şirin'i işaret parmağıyla gösterdi. "Öğretmenim, bu kızın yüzünden düştüm." Ve nöbetçi öğretmen Şirin'e baktı. Şirin "Öğretmenim, ben ona sadece yardım etmek istemiştim" dedi. Ve öğretmen de Şirin'in başını okşayıp "Ablam biraz matematik sınavından kötü not aldı. O yüzden yalnız kalmak istiyor." Şirin buna hayret etmişti. Ve tam o sırada zil çalmıştı. Ve Şirin üzgün üzgün sınıfa giderken arkadaşları suçlu bir şekilde öğretmenine bakıyordu. Ve öğretmeni de Şirin'e "Şirin, neden üzgünsün?" dedi. Şirin öğretmenine "Öğretmenim, ben abla üzgün diye ona yardım etmek istemiştim ancak abla benim yardım etmemi istemedi ve bana çok kaba davrandı" dedi. Öğretmen Şirin'in başını okşayıp "Ablam matematik sınavından kötü not aldığı için tek kalması gerek." Ve Şirin de bu olayı anlayıp ve bu masal da böyle bitti.